Merhabalar sevgili yay ve yükselen yaylar. Zorlu bir Mart ayından sonra Nisan ayına giriş yapıyoruz. Mart ayındaki tutulmalar, Venüs'ün retro hareketi, Merkür'ün retro hareketi, tüm bunlar bizi çok yordu. E, gezegenlerin halen retro durumu Nisan ayına kadar bizi rahat bırakmayacak. Nisan ayına da retrolarla beraber giriş yapıyoruz. <clears throat> iki bin yirmi beş yılına zaten Mars'ın retro hareketiyle girdik. Hayatta mücadele verdiğimiz konular daha fazlaydı. iki bin yirmi beş zaten bir geçiş yılı. Belki birçoğumuz iki bin yirmi altıda bambaşka bir dünya düzeninde olacağız. Ee, uzun zamandır birçok gezegenin yer değişmesine tanıklık etmedik. iki bin yirmi beşte bunlara tanıklık edeceğiz. Ondan dolayı iki bin yirmi beş çok önemli, çok önemli diyoruz. Mart özellikle çok önemli, çok tehlikeli demiştik. Ve şu anda Nisan ayına giriş yapıyoruz. Sevgili yaylar, on dokuz Nisan'a kadar Güneş Koç burcunda beşinci evinizden geçiyor. beşinci evinizi aydınlatıyor. Odağınız aşk hayatınız. Aşk hayatınızda, e, hayatınız son derece dikkat çekiyor. Belki bir ilişki peşindeydiniz, onunla ilgileneceksiniz. Aşk hayatınız çok keyifli, hareketli. Gündeminiz aşk hayatınızda olacak çoğunlukla. Beşinci ev bizim çocuklarımızı da anlatıyor. Çocuklarınız var ise çocuklarınızla ilgili ortak gündemler olabilir. Onların hayatında belki yeni başlangıçlar ya da bir şeyler yapıyordur. Onların hayatında bu konularla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Beşinci ev yeteneklerimizi anlatır. Belki bir yeteneğinizi ortaya çıkaracağınız bir dönem. Belki o yetenekle bambaşka bir şeye başlamak isteyebilirsiniz. Beşinci ev yatırımlarınızı anlatır. Bu dönemde yatırımlarınıza çok dikkat edin. Ee, yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Belki uzun zamandır kafanızda bir şeyler vardır. Artık evet yapıp başlamak isteyebilirsiniz. Nisan ayındaki dolunaya gelecek olursak, Nisan ayında Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Terazi burcu sizin doğum haritanızda on birinci evinizi, e, temsil ediyor. on birinci evdeki dolunay hayalleriniz, umutlarınız, hedefleriniz, e, bununla ilgili artık bir sonuca varacağınızı gösteriyor. Bununla ilgili bir fırsat da yakalayabilirsiniz. E, on birinci ev kariyerin getirileri, kariyerinizle ilgili uzun zamandır sürümcemede olan bir konu netleşecek. E, bir şey bekliyorsunuzdur işinizle ilgili, bununla ilgili bir sonuca varacaksınız. on birinci ev sosyal çevrenizi anlatır. Sosyal çevreniz daha, sosyal çevrenize daha fazla zaman geçireceğiniz, e, bir arkadaş çevreniz varsa, varsa onlarla ilgilenebilirsiniz belki. Onların hayatında belki bazı gündemler olabilir.
Ya da arkadaşlarınızın çok beklediği bir şey vardır. Onun hayatında bir şeyler netleşecek, sonuca varacak ve bundan dolayı siz mutlu olacaksınız. Bir vakıf ya da dernekteyseniz onunla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Onunla ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. on dokuz Nisan'dan sonra Güneş Boğa burcuna geçiyor. altıncı evinize geçiş yapacak. Çok yorulacağınız bir ay olacak önünüzde. Ve retrolara gelecek olursak iki bin yirmi beş yılı zaten çok fazla retroların olduğu bir yıl. Yaklaşık sekiz ay retrolarla geçecek. E, Mars retroyla zaten giriş yaptık. Bu Şubat'ta da, e, Ocak Şubat'ta da devam etti. Mart ayında da Venüs ve Merkür retro hareketine başladı. Nisan on beşe kadar halen Venüs ve Merkür'ün retro hareket de, hare-, hareketi devam edecek. Halen hayatlarımızda etkisini gösterecek. Nisan ayındaki retrolar, e, sizin ev, ya-, e, yuva, yaşam alanınız, ev, emlak, arsa, aile büyükleriniz, ailevi ilişkileriniz, taşınma, tadilat, ev alma, ev satma gibi konularda enerjinin içe döndüğü bir zaman ne olduğunu gösteriyor. on beş Nisan'a kadar ev alırsanız pek fazla mutlu olamazsınız. Yani dönüp dolaşıp çözmeniz gereken bazı konular olacak. E, ya da evinizi boyamak isteyebilirsiniz, taşınmak isteyebilirsiniz, yaşam alanınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. E, ailevi ilişkilerinizde sıkıntılar çıkabilir. Ailevi bireyleriyle ilgili, e, bazı sorunlar olabilir, olabilir. İletişim sorunları yaşarsınız. Ne onlar sizi anlayacak, ne siz onları anlayacaksınız. Çok fazla iletişim sorununun olduğu bir zaman on beş Nisan'a kadar, e, evde olacak her türlü tartışmadan uzak durmanızda fayda var. Çünkü iletişim gezegeni aile, yuva alanınızda geri harekette. Diyor ki iletişim zor olacak. Parayı anlatan Venüs de ev, yuva, yaşam alanınızda, yani ev, emlak, mal, mülk konularında işlerin yolunda gitmeyeceğini gösteriyor. Hani olur da ev alma, ev satma gibi bir durumla karşı karşıya gelirseniz kesinlikle imzalayacağınız evraklarınıza dikkat edin. Birkaç kez okumanızda fayda var. Ee, bu dönemde, e, yer değiştirmeniz pek, e, iyi olmayacaktır. Eğer imkanınız varsa on beş Nisan'dan sonra yapmanız daha faydalı olacaktır. Aile bireyleriyle, anne babanız olur, evde kiminle yaşıyorsanız, eşiniz olur ya da bir ev arkadaşınız olur, kiminle yaşıyorsanız onunla ilgili iletişim soruları, tartışmadan uzak durun ve geçmişteki bazı sorunlar yine önünüze gelebilir. Hani ısıtılıp ısıtılıp önünüze serilebilir. Onu çözmeye çalışmayın. Çalışmaya çalıştıkça çözemeyeceksiniz. Bu sizi daha da çok, e, üzecek. Bu olay daha da çok büyüyecek. Daha çok canınızı sıkacak. Eğer ki böyle bir şeyle karşılaşacaksanız on beş Nisan'a kadar sakin olmam gerekiyor. Tartışmalardan uzak durmam gerekiyor. İçten içe bunu söyleyin.
Bu dönem daha kolay geçecektir. Ee, bunu düşünmeniz daha faydalı olur. En azından bu dönemi daha az hasarla, evdeki kişilerle birbirinizi kırmadan, dökmeden geçecek. Ee, iki bin yirmi beş tüm aylarıyla size güzellikler getirsin. Sevgiler.